Erkan Macit, Piramidin 13 Güç Merkezi ve Hanedanlar. Ortada dolaşan dezenformasyona uğramış sahte bilgilere karşı gerçekten doğruluğu insanı oturup düşündürebilecek, küçük de olsa ciddi ve bilgilendirici bir bilgi ağının son zamanlarda artık gerçekten gizli kalmadığına ve bize verilerin kendiliğinden aktığına şahit olmaktayız. Evet, şu meşhur 13 aileden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki son zamanlarda artık dünyanın her bölgesinde Avrupa, Amerika, bizim ülkemiz Türkiye, Rusya, Asya, Uzak Doğu, Orta Doğu gibi tüm bölgelerde bu konular konuşuluyor ve gayet de önümüze popüler şekilde servis ediliyor ve bizler de bu bilgilere istinaden okurlara yani sizlere sunuyoruz. Ya da insanların önüne sunuluyor. Şimdi gerçeklerin zamanı diyelim. Bu okuyacağınız yazı diğerlerinden farklı olabilir çünkü ortalıkta dolaşan ve insanlara yanlış, ucu açık bilgiler veren, daha doğrusu diğer arkadaşların yazdığı gibi ondan bir satır, şundan bir satır, şu kitabın şurasından bir paragraf kopyalayıp önünüze sunmayacağım. Şimdi kalkıp bir kütüphaneye gitseniz, içeri girip bu konular hakkında bir şeyler arasanız önünüze düzinelerce kitap çıkacak. Bazıları yine tam içler acısı ki 13 Yahudi aile diye kitaplar yazıyorlar maalesef. Şunu belirtmek isterim ki gerçekten sağlam bilgilere dayanıp yıllarca insanlara gerçekleri yazan büyüklerimizi de tenzih ediyoruz. Hadi diyelim ki yanlış bilgilere uydular. O kadar da bariz hatalar yapılmaz ki. 13'ü ve bağdaştırılan aileleri insanlara az sonra izah etmeye çalışacaklarımla aktarırsam mantıklı sonuçlar alma ihtimalimiz olabilir. Fakat bu ailelerin 13'ünü de toptan Yahudi yaparsan işler burada gümler. Gümlediğin yerde de herkes sana güler. Hanedanlar meselesine gelmeden önce 13 rakamına değineceğim. Çünkü 13 rakamı tapınak şövalyeleri için çok önemli bir semboldür. Tapınak şövalyelerinin dünya sahnesinden kırılma yaşadıkları ve tarihin gidişatını değiştiren o gece, tapınak şövalyelerinin büyük üstadı olan Jacques de Molay'e ve onunla birlikte Paris Fransa karargahında bulunan şövalyelere yapılan 13 Ekim Cuma 1307 gecesi gerçekleşen baskın tarihin en önemli olaylarından biridir. 13 Ekim Cuma tapınak şövalyelerine ders olmuş ve ezoterik olarak belirledikleri onlara uğursuzluk getiren bu rakam bizi öldürmeyen şey güçlendirir sözüyle onlar için artık uğursuz değil uğurlu rakam haline gelmiştir. Çünkü bu 13 rakamını bu tarihten sonra dünya sisteminde görmeye başlıyoruz. Hatta ve hatta cebimize bile bu sembolik rakamı soktular biz farkında olmadan. Şimdi bu rakam nasıl kendilerini tarif eden sembol haline gelmiş? Geçtiğimiz 100 yılda neler yapmışlar? Bu rakam üzerinden bir bakalım. Bakalım ki meseleyi oradan 13 güç merkezine bağlayabilelim. 1775-1783 yıllarında gerçekleşen Amerikan Özgürlük Savaşı, Britanya İmparatorluğu ve ona isyan eden 13 koloni arasında gerçekleşti ve Britanya yenilgiye uğratılarak Amerika kıtası üzerindeki mutlak hakimiyeti sonlandırıldı.
Amerika özgürlüğüne kavuştu. Britanya karşısında Amerika'nın kontrolünü ele geçiren 13 koloni zamanla 13 eyalete dönüştü ve 13 rakamı Amerikan halkı için özgürlük sembolü anlamını taşımaya başladı. Şimdi gelelim tüm dünya paralarının endeksli olduğu ve dünya parası olan Amerikan dolarına. Bu mesele çok önemli çünkü 21. yüzyılda para dünyayı yönetiyor. Parayı yönetenler de dünyayı, parayı yönetenler kendi mühürlerini onun üzerine koymayı hiç unuturlar mı? Dünya medeniyetinin cebinde dolaşan her yerde geçerli olan 1 dolar. Bu doların sahibi olanlar bakalım içine ezoterik olarak neler gizlemişler. Doların sağında bir kartal var, görürsünüz. Bakalım onda ne tür dizaynlar var. Kartalın ağzında tuttuğu şeridin üzerinde E pluribus unum yazıyor. Peki ne demektir bu? Amerika Birleşik Devletleri'nin sembolü olan ilk resmi sözlerinden birisidir. 13 koloninin yani birçok halkın birleşerek tek bir devlet olması manasını taşır. Kartalın önünde bir kalkan var. Kalkanda 7 tane beyaz, 6 tane ise siyah olmak üzere 13 şerit var. Saymanızı tavsiye ederim. Kartalın sağ elinde tuttuğu okların sayısı 13, sol elinde tuttuğu daldaki yaprakların sayısı 13, yapraklardaki zeytinlerin sayısı 13, kartalın tepesinde bulunan yıldızların sayısı 13. Doların sağında bulunan kartal ve içindeki ezoterik semboller bunlar. Bir de doların solundaki piramit sembolüne bakalım. Piramit üzerindeki ezoterik sembolleri açıklamaya geçmeden önce bir de bu sembol üzerindeki Latince kelimelerin ne manaya geldiğini aktarmak istiyorum. Herkes görüyordur ki şu meşhur piramit görseli piramidin altında Novus Ordo Seclorum, üstte ise Annuit Coeptis yazar. Bu iki kelime de az dolardaki kartalda yazanlar gibi Latince kökenli. Peki neden Amerikan dolarının üzerinde Latince ve derin anlamlar taşıyan kelimeler kullanılıyor? Osmanlı Devleti daha Konstantinopolis'i fethetmeden önce Konstantin'e bir işgal girişiminde bulundu. Konstantin şehri 50 sene işgal altında kaldı ve işgalin ismi ise tarihe Latin işgali olarak geçti. Konstantin'i 50 sene işgal edenlerse Haçlı Seferiyle Konstantin'e gelen tapınak şövalyeleri. Yani bizlerin Latin istilası olarak bildiği bu 50 yıllık süreç tapınak şövalyeleri tarafından gerçekleştirildi. Doların üzerindeki Latince kelimelerle tapınak şövalyelerinin bağlantısını umarım kısaca izah edebilmişimdir. Şimdi gelelim doların üzerindeki bu Latince kelimelere. Novus Ordo Seclorum, açık bir tabirle yeni dünya düzeni manası taşımaktadır. Annuit Coeptis ise başlanmışın tamamlanması manasını taşıyor. Peki neye başladılar? Ordo ab Chao ideali ile hareket eden bu oluşumun, yani kaostan düzen çıkartacağız fikriyle hareket eden bu yapının tüm dünya devletlerini tek bir dünya devleti altında birleştirerek dünyayı tek çatı altında toplama projesi Annuit Coeptis olmaktadır. Başladığımız tek dünya devletinin tamamlanması ve ilan edilip başarıya ulaşması piramidin en alt basamağında bir rakamlar dizisi var. Peki bunlar nedir? Roma rakamları M, D, C, C, L, X, X, V, I.
1500, 100, 100, 50, 10, 10, 5, 1. 1776. Piramidin altındaki rakamları tek tek kodlayarak yazdım ve sayısal değerlerini de altta belirttim. Çıkan sonuç 1776. Peki 1776 neyi anlatıyor? 1 Mayıs 1776 yılında Adam Weishaupt adlı aydınlanmacı Illuminati örgütünü ilan ederek resmi hale getirdi. Bilindiğinin aksine Illuminati örgütünü 1 Mayıs 1776'da Adam Weishaupt kurmamıştır. Adam Weishaupt kurulu olan fakat yer altında olan bir yapıyı illegal halinden resmi haline getirmiştir. Illuminati'nin kurucusu Mia Pierre adında Yahudi bir kadındır. 1506 yılında Mia Pierre tarafından kurulmuştur. Anlayacağınız Illuminati, Katolik Hristiyan gücü olan Vatikan ve Fransa Krallığından Büyük Üstad Jacques de Molay'ın yakılmasıyla darbeyi yiyen tapınak şövalyeleri karanlığın içine karışarak ve isimlerini değiştirerek daha sonraki Gül ve Haç şövalyeleri diye karşımıza çıkıyorlar. Illuminati gibi isimler adı altında operasyonlarını yürüttüler ve bir daha böyle bir darbe almamak için farklı farklı isimler altında ezoterik örgütlere bölündüler. Piramide geri dönelim. Esas konumuza da girmiş olacağız zaten. Şimdi nedir bu 13 aile konusuna gelelim. Bu yapı tarafından dezenformasyona uğratılmış yanlış bilgilere değil, biz gerçekliği olan meselelere değinmeye çalışalım. Evet, baktığımız zaman gerçekten bir hanedanlar oluşumu var. Bir iki asırdır kökleşmiş babadan oğula varisçilerle devredilen para ve finans imparatorlukları ve bu imparatorlukların ittifak halinde tüm dünya kaynaklarını sömürgeleştirmesi göz ardı edilemeyecek bir gerçek. Peki bunu neye dayanarak söylüyorum? Radikal bir Anglo-Sakson olan John Cecil Rhodes'un dönemin Londra lideri olan Baron Rothschild'la ortak hareket ederek Afrika elmas madenlerini yağmalaması, Asya'dan Çin'den başlayan ve Afganistan'a uzanan, oradan da Avrupa'ya ve Amerika'ya geçen trilyon dolarlık dünya uyuşturucu ticareti, şu anda Orta Doğu'ya gemi gemi taşınan silah sevkiyatları bu dünya sömürge imparatorluğu için yeterli kanıtlar değil mi? Bir sömürgeci devletler var, Büyük Britanya gibi, Fransa gibi, İtalya, Portekiz gibi, bir de sömürgeci devletleri sömüren hanedanlar var. Asıl mesele de bu zaten. Oluşumun en üst çatısı. Şimdi dolar üzerindeki piramide tekrar bakıp inceleyin. Onlara göre Lucifer'in gözüne ulaşmadan önceki basamakları tek tek sayar mısınız? Kaç basamak sayacaksınız bakalım? 13 basamak var. Evet, her basamak sistemi kontrol altında tutacak olan temel güç merkezlerini ifade ediyor. Güç merkezlerini de artık neredeyse 200 yıldır kökleşmiş hanedanlar kontrol ediyor. Peki nedir bu güç merkezleri? 13 hanedanı veya 13 güç merkezini sayamıyorum. Daha doğrusu kimse sayamaz. Deşifre edilmiş bir şey değil çünkü. Sadece çok parlayan ve zenginlik konusunda tabiri caizse firavunlaşmışların ismi tahmin edilebiliyor. Bizlere araştırmak için sunulan ve afişe edilen bilgilerde fazla itibar etmemek gerek. Çünkü 13 güç merkezini yöneten aileler arasında Kennedy ailesini sayanlar var ki onlar tam bir hüsran içindeler ama maalesef ki haberleri yok.
Başlıca sömürge güç merkezleri, dünya silah ticareti, dünya uyuşturucu ticareti, ilaç endüstrisi, müzik endüstrisi, bankaları, gıda sektörü, medyası, enerji madenleri, petrol, doğalgaz, bor, toryum, uranyum ve benzeri diğer madenler, dünya elmas, altın, zümrüt ve benzeri değerli yatakların sömürge kontrolü. Dünya sistemini kontrolünüz altına alabileceğiniz başlıca güç merkezlerini yazmaya çalıştım. Buna elbette sizin de ekleyecekleriniz vardır. Sadece bunlardır denilemez. Yapbozun her eksik parçasını bir el tamamlayacak ki resim net görülsün, değil mi? Her bir basamağı oluşturan güç merkezlerini ve bu merkezleri kontrolü altında tutan hanedanların muhtemel olarak kimler olabileceğine gelirsek. Öncelikle belirtmek isterim ki bunlar toptan Yahudi değildir. Bizlere dayatılan, bizim de kullandığımız bu bilgiler ve bazı meşhur olmaya çalışan insanların kitaplarında yazdığı gibi 13 Yahudi aile dünyayı kontrol ediyor bilgisi dezenformasyona uğratılmış ve durmadan pompalanan yanlış bir bilgidir. Şimdi kökleşmiş baba oğul varis deviri ile el değiştiren hanedanları kökenleriyle birlikte yazacağım. Umut ediyorum ki yazdıklarım o zaman doğru bir çizgiye oturacaktır. Hemen kısaca oraya geçmeden şunu da göstermek istiyorum ön bilgi olması amacıyla. Amerikan dolarını basan ve Amerika'nın Merkez Bankası olan Federal Reserve'ın hissedarları, Fed'in sahipleri olan hissedarların kimler olduğu halka veya kurumlara açık değildir. Gizlenmektedir. Amerika'da gerçekleşen ikinci büyük buhran kriziyle birlikte doların basma hakkını Amerikan hükümetinden kapan bu hanedanlar yıllar sonra içeriden birinin resmi Fed belgesini dışarıya sızdırmasıyla deşifre edildi. Ve o günden beri yavaş yavaş bir takım bilgiler halkın ve dünyanın gözü önüne çıkartılmaya başlandı. Peki doları basanlar arasında hangi isimler var bakalım? Çünkü doların sahibi olup onu dünya parası haline getirenler Dünya Sömürge İmparatorluğu masasında oturanların da ta kendisidir. Rothschild, Warburg, Lehman Brothers, Kuhn Loeb, Rockefeller, J.P. Morgan, küresel Anglo-Sakson Yahudi Sömürge İmparatorluğunu oluşturan bu kemik kadrodur. Bunların yanına iki isim daha ekleyeceğim. Onlar Fed'in hissedarları arasında yok. Fakat Rothschild ve Rockefeller kadar zenginlikleri Amerika'da bilinmekte olan köklü iki aile. Neden Anglo-Sakson Yahudi İmparatorluğu dediğimi şimdi anlayacağınızı umuyorum. Rothschild Yahudi, Rockefeller Anglo-Sakson, J.P. Morgan Anglo-Sakson, Kuhn Loeb Yahudi, Kuhn ailesi Loeb ailesi, Warburg Yahudi, Lehman Brothers Yahudi. Yeni olan iki isim DuPont Anglo-Sakson, Mellon Anglo-Sakson. Not, DuPontlar Amerika'nın yakın dönemlerinde ortaya çıkmış ve büyük bir servete kavuşmuş güç merkezlerinden birini kontrol altında tutan Anglo-Sakson kökenli bir aile. Mellonlarsa The Bank of New York Mellon'ın sahibi olan Amerika'da Rockefeller'ler kadar güçlü ve servet sahibi olan hanedanlaşmış bir aile. Sadece kabataslak tespit edilen Dünya Sömürge İmparatorluğu masasında oturan hanedanlar bunlar. Farklı konuları daha derinlemesine incelemiş araştırmacı yazarların da bu hanedanlaşmış aileler arasına ekleyebileceği isimler kesinlikle vardır.
Bu isimler arasında Rothschild Hanedanlığı, Masonik örgüt olan ve yönetimde en üst kademelerde bulunan Round Table, Yuvarlak Masa Teşkilatı'nın asil üyelerinden. Rockefeller Hanedanlığı'nın 101 yaşındaki lideri olan David Rockefeller ise CFR Trilateral Komisyonu'nun kurucusudur. Warburg Hanedanlığı'nın lideri olan James Paul Warburg ise ezoterik masonik örgütlerin en üst yapılanması olan Tavistock'un kurucusudur. Daha sonra Tavistock'un liderliğini Rockefeller'e devretmiştir. Bugün Illuminati propagandası aşırı bir şekilde yapılıyor. Fakat örgüt Fransız ihtilaliyle misyonunu tamamlayıp bitirildikten sonra onun yerine bayrağı Tavistock almıştır. Erkan Macit, Önce Vatan.